Savcım.
Gel dediğimi duydun mu?
Ee, vallahi duymadım savcım.
Demedim çünkü.
Çok affedersiniz savcım. Emirleriniz?
Tekrar etmesin amir.
Emir anlaşıldı savcım. Eczane çalışanını getirmiştim savcım. Eğer müsaitseniz görmek ister misiniz?
Al bakalım.
Gel.
Bak bakalım. Eczaneye gelip görüntüyü izleyen sonra da silen kişiler bunlar mı?
Evet bu ikisi. Bakmak istediler, gösterdim.
Kafana göre öyle her isteyene güvenlik kamerası görüntülerini izletemezsin. Suç bu.
Allah belamı versin bilmiyordum sayın savcım. Bilsem izletir miyim?
Hadi onu bilmiyordun, tufaya düştün. Başlarında durmadı mı peki?
Müşteri geldi, ne yaptılar bilmiyorum. E sonra polis geldi. Eksik görüntü var, aradığımız gün yok, kim sildi dedi. Öyle anladım işte. Vallahi ben silmedim.
Tamam. Buldunuz mu Merdan Bey'in fotoğrafını?
Şimdi gönderdi arkadaşlar savcım. Bak bakalım eczaneden ilacı alan bu mu?
Kim aldı bilmiyorum. Ben moladayken de almış olabilirler. Aslında ben de satmış olsam hatırlayamam. İşlek bizim dükkan. Günde üç yüz dört yüz kişi girer bazı gün.
Tamam, siz çıkabilirsiniz. Dışarıda bekleyin, Eda size ifadenizi imzalatacak. Ceylin Hanım'la Yekta Bey'i hemen bulun getirin bana.
Emir anlaşıldı savcım.
Şunları yiyip hemen terasa gitmemiz lazım.
Of ya. Ya Ceylin ya sen acaba kocanla artık sulh yapsan da şu yaşadığımız gerilimin voltajı biraz düşse ya, yoksa hepimiz kavrulacağız.
Dur bakalım ya, daha sıra bana yeni geldi. Yani Ilgaz savcımla İclal savcım arasında neler geçiyor, ne saklıyorlar bir öğreneyim. O zaman kim yanacak, kim yanmayacak göreceğiz.
Ya git sor Ceylin. Ben olsam bir saniye beklemem. Gider sorarım. O da hemen söyler zaten. Adam dürüstlüğün yeryüzündeki tek temsilcisi.
Belki de öyle değildir. Sonuçta sadece dürüst insan yok. Belki onun da defosu vardır. O da hata yapabilir. Ayrıca ben sordum. Dedim ki bu yara izi nedir dedim. O zaman anlattığıyla şimdi bu İclal Savcı'yla arasında geçen olay tamamen farklı. Tutarsız yani.
Ilgaz ve tutarsızlık aynı cümlede. Hayretler içindeyim.
Alo.
Ben Amir Kubilay, avukat hanım.
Buyurun.
İclal Savcım acil sizi görmek istiyor. Gelsinler dedi. Makamına bir de hemen.
Neden?
Artık gelince sorarsınız avukat hanım.
Ee, şu an biz bir görüşmedeyiz Yekta Bey'le. Yani müsait değiliz. Hazır askerde olmadığımızdan İclal Savcıma direkt iletebilirsiniz. Şu an gelemeyiz.
Bizi mi görmek istiyor?
Hmm. Bizi görmek istiyormuş. İşine ya, beklesin.
Kılıçlar kuşanıldı bakıyorum. Hayır, şu üçlü meydan muharebesinden ben nasıl bir zararla çıkacağım merak içindeyim.
Hadi hadi. Şu an olayımız Çınar. Gitmemiz lazım. Sen öde.
Hı.
Ben götürüyorum.
Buyurun.
Sayın savcım, müsaitseniz.
Savcım buyurun lütfen.
Kadir Adarlı dosyasıyla ilgili ufak bir ricam olacak sizden.
Tabii savcım, yani eğer yapabileceğim bir şey varsa. Buyurun oturun.
Sağ olun. Malum şahıs öldürüldü. Elimde bir şüpheli var. Ama diğer olası şüphelileri de göz ardı edemem. Soruşturmanız sırasında teknik takibe takılmış. Şüpheli gördüğünüz için dosyaya girmiş. İçeride ve dışarıda Kadir Adarlı ile husumeti olan kişilerin adlarını ve bilgilerini rica edecektim.
Tabii savcım, size verebileceğim isimler var. Ee, kahve içer miyiz?
Açık bir çayınızı içerim.
Tamam.